Celil size bu notu gönderdi yüzbaşım.
Sağ olun doktor bey. Komutanım, hakkını helal et. Yapacak bir şey yok.
Ama böyle olmak zorunda. Belki sonra çıkar gelirim aranıza. Ama sonra. Henüz ben bile bana yabancıyım. Sonra çıkar gelirim ve yine el ele, kol kola gezeriz yurdumun sert rüzgarlı tepelerinde. Şefkat kokan tepelerde. Gelinci kaçan tepelerde. Ama şimdi değil komutanım. Hakkınızı helal edin. Şahin, koçum. Her sıktığın mermi hak için olsun. Aslı, Şahin sana emanet. İyi bak koçuma. O da sana. Hey be doktor, dostum. Koca yürekli hasta bakıcım. Geleceğim yanına. Seviyorum sizi. Allah'a emanet olun.
İntikamın alınmıştır koçum. Rahat ol.
Asker oldum, giydim yelek. Asker oldum, giydim yelek. Eğlen suna gelin eyle. Üç günde ayırdı felek. Eğlen suna gelin eyle. Suna gelin, suna gelin, bir mektup yaz bana gelin, izin alıp sana gelin. Suna gelin, suna gelin, bir mektup yaz bana gelin, izin alıp sana gelin. Verin benim Martin'imi, verin benim Martin'imi, koy çantama tütünümü, İşte giydim potinimi.